Evet arkadaşlar, yüz yirmi dokuzuncu sorumuzda soru çözümümüze devam ediyoruz. Eşitsizlik soru çözümü yapıyoruz. üç x kare eksi beş x eksi dokuz eşittir sıfır denkleminin bir kökü aşağıdaki aralıkların hangisindedir? Denkleminin bir kökü dediği için tek bir kök varsa şunu düşünmem gerekiyor. İkinci dereceden denklemsin ve tek bir köküm var. Diskriminant eşittir sıfır. Tek bir kök söyler. Değil mi arkadaşlar? Bunu yapmam gerekiyor. Diskriminant b kare eksi dört a c, a'sı üç, x karenin önündeki katsayı, b'si x'in önündeki katsayı, c'si de nedir? Sabit terimdir. Yerine yazarsak b kare yazalım. Eksi beşin karesi eksi dört a çarpı c'si de eksi dokuz. Ne olacak arkadaşlar? Eşit sıfır. Burası yirmi beş eksi. Bakın şimdi. Hmm, burası yirmi beş eksi otuz altı. Şöyle yapalım. on iki çarpı dokuz yapalım şurada. dokuz kere iki on sekiz. Elde var bir. yüz sekiz de buradan gelecek. Burası da artı olacak. yüz sekiz. Pardon, tabii ki şöyle yapmam gerekiyor. Şurayı bir temizleyip önce diskriminantın değerini bulmamız gerekiyor. Burayı sıfır olarak göstermeyelim isterseniz. Şöyle silelim şurayı. Direkt şöyle bir çalışalım sizinle birlikte. Buranın toplamı ne geliyor? yüz otuz üç. Ben şu an diskriminantı bulmuş oldum. Köklerimi düşünecek olursam kökler nereden geliyordu? Eksi b artı eksi kök delta. Hatta yazalım. bir ve iki eksi b artı eksi kök diskriminant bölü ne, nereden geliyordu? iki a değerinden geliyordu. Eksi b eksi eksi beşten burası beş. Artı kök diyor. Kök yüz otuz üç bölü ne gelecektir arkadaşlar? Birinci kök olarak gösterirsek iki çarpı üç. Yani bu bizim birinci kökümüz. Hatta şurayı da silip altı olarak yazarsak denklem tam olarak, yani kökümüz tam olarak ortaya çıkacak. Denkleminin bir kökü aşağıdaki aralıkların hangisindedir diye sordu. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan detay, dikkat edin, kök yüz otuz üç. Kök yüz otuz üçü nasıl çalışabiliriz? Şöyle çalışabiliriz. Rengi hemen değiştirelim, karışmasın. Kök yüz otuz üç normalde ne ile ne arasındadır? Kök yüz kırk dört on iki. Demek ki on ikiden küçük. yüz yirmi bir de e, on ikinin karesi. O zaman on bir ile on iki arasındadır derim. Şimdi ben buna beş eklemeliymişim. beş eklersem burası on altı. Burası beş artı kök yüz otuz üç aralık soruyor çünkü. Küçüktür. Buraya da beş eklersem on yedi gelecek. Şimdi her tarafı altıya böleceğiz arkadaşlar. Tam olarak şu ifadeyi elde etmeye çalışıyorum. Burayı da altıya bölüyorum. Burayı da altıya bölüyorum. Arkadaşlar burası iki virgül. Şurası ne geliyor? on altı bölü altı nedir? iki virgül altılı bir yapıdır. Köküm burası da arkadaşlar on yedi bölü altı ne demek? iki virgül sekizli bir yapıdır. Peki bize soru ne soruyor? Ne ile ne arasındadır? O zaman bu aralıktaysan tam sayı olarak soruyorsak iki ile üç arasındadır diyerek gerçekten hoş bir soru. Soruyu tamamlamış oluruz ve sorumuzun cevabı C seçeneği olarak bulunmuş olur.